Merhaba sevgili akrepler. Eviniz veya aile yaşamınızla ilgili olay ve kavramlara konsantre olabilirsiniz. Ebeveyninizin bir sağlık sorununun tedavisiyle ilgili sağlık kuruluşlarını ziyaret edebilirsiniz. Duygusal olarak biraz tedirgin ve hassas olsanız da alacağınız haberler kısa sürede keyfinizi yerine getirebilir. Bugün on üç Temmuz iki bin on dört Pazar, Güneş günündeyiz. Ay sabah sıfır altı sıfır yedide Kova burcuna geçiş yapacak. Gün içerisinde toplumsal kavramlar, arkadaşlar, grup çalışmaları öne çıkarken olaylara daha özgür, bireysel ve idealist yaklaşabiliriz. İkizler burcunda ilerleyen Venüs ve Terazi burcundaki Mars arasında oluşacak üçgen açı, sosyal kavramlar ve karşı cinsle olan ilişkilerde destekleyici olabilir. Bugün Merkür Yengeç burcuna geçecek. Merkür Yengeç burcunda bir Ağustos'a kadar kalacak. Bu süre içerisinde zihinsel olarak daha içe dönük, duygusal ve sezgisel davranabiliriz. Ev, aile ve yakınlarımızla olan iletişimler de artabilir.